ben, <laughs> <laughs> ben sana böyle rica edebilir miyiz? Okan, tamam, o kadar, o kadar, o kadar. böyle gelsene Okan. Karşıdayız, Geldim, geldim Böyle gel. Ne, ne lazım? Geri gel, mi? gelebilir misin? Göremiyorum <laughs> kolumu. Evet. Ama kameranın önünde şey yapma. Bir şey olmaz burada. Yan yan. Arkanda kenara bak. Ben de şu şimdi daha iyi. Kamera açısın Mehmet biraz kenara kayın daha biraz. Hemen merhabalar diyelim. Merhabalar. Nasılsınız? Evet. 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 Teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Bizler de çok iyiyiz. Evet. Dışarıda e, fena bir yağmur var. Tıklama olduk geldik vallahi. Ama olsun. Bereketli. Evet. Uykucu. Neler söyleyeceksiniz efendim? Vallahi heyecanlıyız. Çok güzel evet. bir kişi oldu da eminim. Ve, e, merakla bekliyorum. Böyle arkadaşlarımızın e, heyecanını paylaşmaya geldik. Siz de dışarıda. yoğun tempoda devam ediyorsunuz. Evet siz de bizim de evet aynen yoğun depoda devam ediyoruz. Siz her şey yoğunda. Set ne durumda diye soralım efendim kaç haftası kaldı çekimlerin e, hangi aşamasındasınız set de sizin adınıza nasıl gidiyor? Ya set herhalde ortalarındayız tam bilmiyorum ama ee, kendi adıma zor sahnelerim ee, gerisi artık böyle ufak ufak sahnelerim kaldı falan. Güzel gidiyor, çok keyifli. Ben zaten Yılmaz Erdoğan setlerine bayılıyorum. Hı -hı. Güzel gidiyor. Yılmaz Erdoğan kuralları denilen bir şeyler vardır. Bu sette de bu kurallar devam ediyor mu? Bu seferki koyduğu kurallar nelerdir diye soruyorum. Ne gibi mesela? Ha, örnek alayım. Mesela hiçbir şekilde e, hiçbir şey söylenmez o setler. Vallahi hiç böyle bir şey söylemediler. Ama hani Hı -hı. ne denir ona? Hani kimse böyle bir şey söylemedi. Hatta gerçekten öyledir. Hı -hı. Hakikaten set. Açıkça zaten söyleme gereği duymaz. Hı -hı. O zaman şunu da soralım efendim. Biliyorsunuz ki son dönemlerdeki malum konu. Oyunculuk kutsal mıdır değil midir? Direksi direkt soralım aslında. Yani bana şahsen kutsal denince daha manevi şeyler geliyor aklıma. Hı hı. İşte ne bileyim başta annelik geliyor, sevgi geliyor, bilmiyorum yani daha öyle şeyler geliyor ama okay. e, yaptığımız her işte kendimiz evet. e, ruhsallaştırabiliriz. O da evet. ayrı bir şey. Bence arkadaşımız da öyle bir şeyden anlatıyor. Evet. O yüzden evet. herkesi evet. kendisi de... Sana çağırma aslında ikiye bölündü aslında baktığımız zaman. Bir taraf e, kutsallığı savunurken bir tarafta daha önemli meslekler var, daha kutsal meslekler var dedi. Evet. Ee, hemen akabinde de Burak Sergen'in bir açıklaması vardı. Evet. Bir oyuncu doktor oynayabilir ama doktor oyunculuk yapamaz diye. Evet. olabilir. Ben e, söyledim. söyledim. Vallahi 20 biz nasıl magazin yapacağız? <laughs> ben ondan sağ. Ya konuşanlar yok. Ya yani, muhakkak Ama ben herkesin öyle düşünüyorum. Herkes kendi var. Ee, o yüzden Peki. Çok teşekkür ederiz. Ben de. Ben <laughs> Ama ben hiç görmüyorum ki. Ya, ya en sonunda görüşürüz. Şimdi eee ben de ona. Bir, bir, de. bir tek bir sormak yok. istiyorum. Özel bu. Şimdi teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkür ederim.